Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde yine istek bir eseri solfejini yapacağım. Notasını çok yıllar önce yazdığım bir eser. Hasret Gültekin'in seslendirdiği Azeri bir eser. Sene sözüm var Nazlı Duzlu Yar. Ee, on iki sekizlik aksak bir eser. Si bemol, la karar. Notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında paylaştım. Orada indirebilirsiniz. Evet. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Burada natürel kullanırsak yok. Do, si, re, do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Birinci dolap. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol. Daha sonra natürele dönecek. Do, si, do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. İkinci dolap. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. Tekrar. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Es, sol, fa, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. Devam edelim. Fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Mi, mi, re, re, do, re, do, si. İki ölçü alalım. Fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Mi, mi, re, re, do, re, do, si. Fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Mi, mi, re, re, do, re, do, si. Devam ediyoruz. Re, re, do, do, si, do, si, la. Re, re, do, do, si, do, si, la. Re, re, do, do, si, do, si, la. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. İkinci dolap. Do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Evet, ikinci satırın ikinci ölçüsünü alalım. Fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Mi, mi, re, re, do, re, do, si. Re, re, do, do, si, do, si, la. Do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi. Fa, fa, Mi, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, re, re, do, do, si, do, si, la, do, si, do, re, si, sol, la, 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 la. Evet. Dördüncü satır. Do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 fa. İki ölçü. Do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 fa. Akoru basabilirsiniz. Do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 fa. Burası söz bölümü. Devamı do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 fa. Devamı da aynısı. Evet, dördüncü satırda tekrar alalım. Do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 fa. Evet, devam edelim. Fa, fa, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, re, re, do, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Fa, fa, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, re, re, do, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Evet, en başta alalım. Es, sol, fa, sol, la, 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 do, si, do, re, si, sol, la, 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 es, sol, fa, sol, la, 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 do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, re, re, do, do, si, do, si, la, do, si, do, re, si, sol, la, si, do, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, re, re, do, do, si, do, si, la, do, si, do, re, si, sol, la, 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 do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 do, do, si, si, la, mi, mi, re, mi, fa, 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 do, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, mi, fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, re, re, do, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 fa, fa, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, re, re, do, do, si, si, la, Do, do, si, si, la, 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 la. Gel bir de sözüne bak. Gel sözleri notada yazılı değil mi? Sene sözüm var, nazlı tuzlu yar, naz naz eyleme. Gel görüşek yar, sene sözüm var. Nazlı tuzlu yar, naz naz eyleme. Gel görüşek yar, çıksalım düze, konak gel bize. Gönlüm hardadır, gözüm yoldadır. Çıksalım düze, konak gel bize. Gönlüm hardadır, gözüm yoldadır. Evet, güzel bir Azeri türküsü ee, arkadaşlar. Hasret Gültekin bunu e, seslendiriyor. Onu da dinleyebilirsiniz. Performans olarak da e, Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi dersler, hoşça kalın.